Isınmasıyla birlikte birkaç aydır artık kendini gösteren keneler yine aynı şekilde hastalık yapabilme potansiyelleriyle devam etmekte. Geçtiğimiz günlerde bir vatandaşımız maalesef vefat etmiştir bu Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı nedeniyle. Aslında bu hastalıktan ve bu bulaşmalardan korunmak bizim elimizde. Özellikle çayır çimene çıkarken pantolonu çorabımızın içerisine sokarsak ve çıplak olarak yeşil alanlara oturmaz, bir bezin üzerine, açık renkli, beyaz renkli bir bezin üzerine oturursak keneleri kolaylıkla görebiliriz. Giysilerimiz de açık renkli olursa kolaylıkla keneleri vücudumuza geldiğinde görebiliriz. Eve döndüğümüzde mutlaka ve mutlaka kenelerin bir muayenesinin yapılması lazım. Yani vücudumuza kene saplanmış mı diye yanımızdaki kişiden yardım isteyerek veya kendimiz bunun muayenesini yapmamız lazım. Eğer ki var ise asla kendimiz çıkarmaya çalışmamalıyız. Mutlaka en yakın sağlık merkezine giderek bir hekime görünmeliyiz. Keneler kendi başımıza çıkarabileceğimiz canlılar değil. Çünkü eğer kendilerini çıkarırken sıkarsak bütün virüs ifrazatlarını kanımıza bulaştırabilirler. Yine aynı şekilde üzerlerine gaz yağı, kolonya gibi şeyler dökersek yine aynı şekilde kene strese girer. O kusmuğundaki bütün virüsleri vücudumuza boşaltabilir. Onun için hiç ellemeden, hiç dokunmadan derhal bir sağlık merkezine gidip bir hekimden yardım istemeliyiz. Tabii ki hekimler ve sağlık personelleri de uygun ekipmanlarla, eldiven, maske gibi, cımbız gibi, uygun pens gibi uygun ekipmanlarla keneyi vücudumuzdan uzaklaştıracaklardır. Tabii ki bununla ilgili tahliller de yapılacaktır. Yaklaşık 14 gün inkübasyon süresi vardır bir kenenin. Vücudumuza virüsü bırakırsa eğer hastalığın ortaya çıkmasının 14 gün kadar, 2 hafta kadar bir kuluçka dönemi vardır. Bu kuluçka döneminde de hekimlerden yardım isteyip gereken tetkikleri yaptırmamız lazım. Yani keneyle temaslarda mutlaka hekim yardımı almamız lazım.